Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Legolarımı size tanıtacağım. Evet, iki tane şu an iki tane bulabildim. Yani daha fazla bulamadım. Evet, burada ilk önce Kral Şakir Legosu var. Evet. Burada Şakir var. Ana, e, çizgi filmin ana karakteri Şakir var. Burada Fil Necati var. Ve bu karakterin adını bilenler yoruma yazsın. Bu Kral Şakir setimizde şöyle gördüğünüz gibi şu kartları ilk önce çıkartalım çünkü düşmesinler. Şöyle gördüğünüz gibi mavi bir ev. Mesela şurası neden böyle çıkıntılı diye sorarsanız bakın şurada gördüğünüz gibi beyaz beyaz tablolar var. Onun için böyle oldu. Burada gördüğünüz gibi koltuklar var. Turuncu koltuklar. Burada bir dolabımız var. Masamız. Burada bazı içecek. Bunlar da galiba süs. Bilmiyorum çok. Ve burada çiçeğimiz var. Gördüğünüz gibi. Burada. Burada bir tane daha çiçeğimiz var. Burada kapımız var. Şimdi geldik en bombasına. Hazır mısınız? üç, iki, bir. İşte gördüğünüz gibi Lego Mario. Yani benim en sevdiğim Legolarımdan biri olabilir. Evet, burada Mario'muz var. Mario'muza pil takmamız gerekiyordu. Yani ben biz aslında bunu aralı çok oldu. Ama biz pil taktık ve bu kalem pil. Bakın.
Lego Mario Time.
Lego Mario Time. Türkçesini, Türkçesini bilenler yoruma yazsın. Gördüğünüz gibi Mario yürüyünce ses çıkıyor bakın. Gördüğünüz gibi sesler çıkıyor. Şimdi Mario'nun e, altı böyle yapışık değil aslında. Böyle çıkabiliyor. Gördüğünüz gibi şurada bir tane ekranı var. E, bazen altın almak istediğinde bakın mesela şuraya diyelim ki kırmızı bir şey bulayım ben bir. Evet, gördüğünüz gibi bu kırmızı. Kırmızı bir şey yapınca hemen Mario yanıyor. Mavi bir şey bulursak Mario'da su çıkıyor. Bakın gördüğünüz gibi su. Eğer yeşile gelirsek Mario'da yeşil orman çıkıyor. Bazen kahverengiye gelince ama bazen böyle çöl falan çıkabiliyor sarıda. Mesela e, şu şapkanın bakın çöl böyle bir şey. Bir dakika. Evet, oldu. Şimdi bazı Mario e, ihtiyaçlarını yani kıyafetlerini göstereceğim. İki tane var zaten. Gördüğünüz gibi bu e, bir arı Mario. Şimdi bakın. Mario direkt arı olacak. üç, iki, bir.
Gördüğünüz gibi Mario arı. Şurada e, bu çok güzel bir detay. Gördüğünüz gibi e, arıların iğnesi ve uçunca şöyle bir ses çıkıyor. Arı sesi çıkarıyor. Ve gördüğünüz gibi altın da alıyor bazen. Gördüğünüz gibi şurada e, arı, arı, man, arı mantarı mı ne öyle bir şey çıkıyor. Şimdi Mario'yu eski haline geri götürelim. Gördüğünüz gibi Mario'muz editi hazır. Yani aman şey kıyafeti hazır. Burada şans bloğu var. Şurada soru işareti var. Acaba ne çıkacak diye. Gördüğünüz gibi her şeyde bir sensör var. Gördüğünüz gibi bu sensörü buraya okutuyoruz. Bakın. Mesela altın aldı. on tane altın almış. Böylelikle öyle şeyler yapabiliyorsunuz. Mesela bakın bu Mario'nun düşmanı Bowser Junior. Bakın bir, iki, üç, dört, beş diyoruz. Onun sesi de çıkıyor. Yani bu çok iyi bir e, ses. Gördüğünüz gibi burada Mario'nun dönengeci var. Bu dönengeci çok dikkatli yapmanız gerekiyor. Ben şu anda elimde tuttuğum için korkuyorum. Gördüğünüz gibi böyle dönüyor bazen. Yani bazen değil de böyle altın kazanıyorsunuz. Mario'nun olmazsa olmazı borusu. Bununla başlayabiliyorsunuz. Şurada start yazıyor. Göremeyebilirsiniz. Burada Mario'nun bitiş noktası. Her zamanki gibi sansür. Bakın. Gördüğünüz gibi. Mesela bakın burada Bowser'ın kalesi var. Burada benim bazı e, Mario kartlarım var. Mesela burada da Mario'nun kurbağa kıyafeti var. Ama şimdi biraz video uzun olacak diye kapatmam gerekiyor. Videoya like atmayı, kanala da abone olmayı sakın unutmayın. Görüşürüz.